De bunların gelenekselleşmesini ben çok önemliyorum. Çünkü toplumları toplum yapan kültürdür. Kültürümüzün sahiplenilmesini gördükçe ben çok mutlu oluyorum. Şimdi insanımız genelde okumaktan, kültürden koptu. İnsanlar kendileri dizilere verdi, televizyonlara verdi. İnsanlar e, dizilerden bir şey anlamış değil. Dizilerin ben aile yapıyı tamamen e, yanlışa götürdüğüne inanıyorum. Yine e, insanlara artık şunu öneririm. Mutlaka evinizde bir kitaplık kurun. Kitaplık bizim geleceğimiz olsun. Okumak güçtür. Okumak cesarettir. Okumak özgüvendir. Okumak bilmektir. Okumak her şeydir. Ee, ben okuyanla okumayan bir değildir. Zaten biliyorsun konu peygamberimizin bir hadisi vardır. İlim Çinli de olsa gidin alın okuyun demiş. Biz de bu dinimizin emri aynı zamanda bunu yapıyoruz. Biliyorsun ben hayatımı hep yazmaya ve okumaya adadım.
Şimdi bunlar bir seri. Burada bir gizem gıdamız var.
Zaten yirmi dört yıllık tahsil hayatım var.
Acaba kahraman Gaysen kimi gizem verdi?
Ee, yazdığım on tane kitap var.
İkincisi İ S B Lila kraliçesi cesaret şahane bir macera.
Ee, seksen dört tane benim bestem var.
Ve Akıl demek işte akıllı cesaret bir araya gelince
sekiz yüz gram yazdığım sözlerim var. Yazmaya ömrüm yettikçe devam ediyor. İnşallah şu anda on birinci kitap üzerinde çalışmalarımız devam ediyor.
bunlar çok Şimdi burada başrolü oynayacak Sonra ne oluyor?
Allah nasip ettikçe, ömrüm yettikçe ben yazmaya devam edeceğim inşallah. Çünkü kendime güveniyorum.
Bu da üç sanatın yüzde sırrı çözülür.
Gelecek nesillere de ben yeni eserler bırakacağım. İnşallah bu kırk sene
Üstelik